Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran Suresi yetmiş beşinci ayet. Ve min ehlil kitabi men in te'menhu biqintarin yu'eddihi ileyk ve minhum men in te'menhu bidinarin la yu'eddihi ileyke illa ma dumte aleyhi qaima. Zalike bi ennehum qalu leysa aleyna fil ümmiyyin sebil ve yekulun alallahil kezibe ve hum ya'lemun. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona yüklerle emanet bıraksan onu sana geri verir. Yine onlardan öylesi de vardır ki ona bir dinar emanet etsen tepesine binmedikçe onu sana geri vermez. Bunun sebebi bu ümmilere yaptıklarımızla ilgili bizim aleyhimizde herhangi bir hüküm yoktur demeleridir. Allah'a karşı bile bile yalan söylemektedirler.